Videomuza hoş geldiniz. Gönül Dağı 11. bölümünde fragmanında neler olacak? Haydi videomuza geçelim. Öncelikle dizimiz heyecanla başlıyor. Bu dizimizin bağımlısı olacağız. Taner o kadar azimli ki hayalini gerçekleştirmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Dilek ise 5 haftalık geçici görevle geldiği kasabada uzun süreli olarak görev alacak. Taner Dilek'in orada uzun süreli kalacağını duyunca o kadar mutlu olacak ki bunu Dilek onun hareketinden anlayacak. Dilek'in orada olmasıyla Taner hayallerini gerçekleştirmek için çok daha çalışacak. Bu süreçte ona en büyük desteği Dilek verecek. Kısa sürede Dilek ve Taner arasında çok sürpriz bir olay yaşanacak. Dilek'in daha önceden görüştüğü biri ortaya çıkacak ve o da kasabaya Dilek için gelecek. İşte o zaman asıl Gönül Dağı başlıyor diyebiliriz. Taner, Dilek'in eskiden görüştüğü adamın oraya gelmesinden çok huzursuz olacaktır. Ancak ve onunla sürekli karşı karşıya da gelmiş olacak. Dilek iki arada bir derede kalacak. Çünkü Taner'in ona verdiği duygu çok başka. Bunu gönülden hissedecek. Gönül Dağı'nda işler karışacak. Bu videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.